Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün etli ekmek yapacağız arkadaşlar. Etli ekmek için öncelikle bir bardak süt ekliyorum kabıma. Aynı bardakla bir bardak sıcak su koyuyorum. Böylece malzemelerimiz dengeleşecek. Tuzunu koyuyorum. Böyle 1,5 tatlı kaşığı yeterli gelecek. Bir paket maya koyuyoruz. Malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Tuzum erinceye kadar. Ve unumu ekliyorum. 4-5 bardak kadar un alıyor arkadaşlar. Unumuzu kontrollü ekelim. Hamurumuzu yoğuruyoruz elimizi bırakıncaya kadar. Hamurumu elimi bırakıncaya kadar yoğurdum. Böyle hamurumun üstünü streçleyip mayalamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi hemen ben iç harcını hazırlayacağım. 150 gram kıyma, bir tane soğanım, bir tatlı kaşığı karabiberim. Bir çay kaşığı da tuz, pardon karabiber de bir çay kaşığıydı. Hemen üzerine bir limon. Şöyle yarım limonun suyunu sıkıyoruz. Malzemelerimi bir güzel karıştırdım elimle. Böyle bu kadar yeterli. Hemen böyle yana alıyorum. Tepsimin altına şöyle bolca yağ döktüm. Şöyle yağ yayıyorum elimle. Tepsinin altındaki yağla böyle elimizi yağlıyoruz. Hamurumuzdan böyle. Bu kadar alıyoruz arkadaşlar. Böyle tepsimize koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Gerçekten harika oluyorlar. Bu arada kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızda harika tarifler var. Onlara da bakabilirsiniz.
Bezelerimi hazırladım ve hazırladığım kıymadan böyle bu kadar alıyoruz. Fındık büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle ortasına bırakıyoruz. Kıymamı eşit bir şekilde yaydım. Böyle bir yağım vardı. Böyle şöyle kenarlarına birazcık süreceğim. Daha parlak olması için ekmeğimin. Tepsi mayasına bırakıyoruz arkadaşlar 15 dakika. Öyle fırına atıyoruz. Ekmeklerimizi 10 dakika dinlendirdim. Şimdi fırına atıyorum. Kızarıncaya kadar alt üstte 180 derece pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz çıktı. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi 10 dakika dinlendirip öyle yiyoruz. Ekmeklerimiz dinlendi. Hemen böyle servis ediyoruz. Çok güzel kızardı.
Harika görünüyorlar.
Evet Nehirciğim. Mis gibi bir kokusu var.
Evet arkadaşlar, etli ekmeğimiz hazır. Gerçekten harika görünüyor. Hemen tadına bakmak istiyorum. Böyle. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Kıyma ile limonun uyumu harika. Çok lezzetli olmuş harcı. Dışı da çıtır çıtır, içi de yumuşacık, ekmeği pamuk gibi. Bence bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.